Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kokusuz hamsi tava tarifimi paylaşmak istiyorum. 1 kilo hamsi tuzladım ve mısır ununa buladım. Tabi hepsini kullanmıyorum. Yağlı kağıt üzerine hamsilerimi diziyorum. Bakın, yuvarlak dizmekte zorlanıyorsanız bu şekilde hazırlayarak kolayca aralarını doldurup yuvarlak şeklini verebilirsiniz. Bu şekilde çok pratik oluyor. Orta kısımda kalan boşluklara da hamsi diziyorum. Hamsilerimi dizdim. Üzerine de yağlı kağıt kapatacağım. Yağlı kağıt kapatmadan önce üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Üzerine yağlı kağıt kapattım. Kenarlarını videoda görüldüğü gibi kıvırıyorum. Her tarafını kıvırıp iyice kapattım. Üzerine kürdanla birkaç tane delik açıyorum. Ve tavama aldım. Ocağımın altını açtım. Kızartıyorum. Kızardı. Çeviriyorum. Diğer tarafını da kızartacağım. Ve bu kısma da birkaç tane delik açıyorum.
Kızarıp kızarmadığını kontrol ediyorum. Kızardı. Yağlı kağıdımdan çıkardım. Servis tabağıma aldım. Hamsi tavamız hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.